Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bundan bir 10-15 gün öncesine kadar güncel gameloop ayarlarımı paylaşmıştım sizlere. Hemen ekranlara şöyle veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bu videoda dedim ki eğer ki çok yoğun istek üzerine, yani sizlerden istek gelirse HDR 120 FPS nasıl yapılır bunları sizlerle paylaşacağım demiştim. Ve evet, o beklenen gün bugün, o gün bugün arkadaşlar, o gün geldi. Başlıktan da anlayacağınız üzere sizlere bugün HDR 120 FPS nasıl yapılır, bakın Ultra HD değil, HDR 120 FPS nasıl yapılır bunu göstereceğim. Göstermeden önce arkadaşlar hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve videoya like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin ne tarz bir şeyler istiyorsunuz, bunları sizlere getireyim. Büyük ihtimalle şey diyeceksiniz bana, hani süper akıcı bir şey mi ne gelmiş herhalde, böyle değişik bir şey. Onu araştırdım araştırdım ama bulamadım. Ama bakıyorum onu bulduğum zaman onunla halletmeye çalışacağız bir şekilde arkadaşlar. Bulursak o da. Biraz zor gibi gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Lafı da daha fazla uzatmadan hızlı bir şekilde HDR 120 FPS nasıl yapılır sizlere bunu göstereyim. Hemen ekranlara PUBG Mobile'imizi verdik arkadaşlar. Anlatmaya geçmeden önce bakın. Beni dikkatli dikkatli dinleyin. Yaptığım adımları düzgün bir şekilde yapın. Öncelikle yapmaya başlamadan önce şunun da altını çizeyim. Ban riski kesinlikle ve kesinlikle yok. Eğer ki yok kardeşim ban riski var şu bu diyecekler varsa yapmasın abi. Hiç sıkıntı yok. Bu ayarları ben kullanıyorum ve gönül rahatlığıyla sizlere yayınlayıp kullanan arkadaşlar da var zaten. Özellikle bu videoda Ultra HDR 120 FPS'i kullanan arkadaşlar varsa aşağı bir yorumlarda kendine belli etsin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o video şu an tamı tamına 15.000 izlendi. 15.000 kişiden nereden baksanız en az bir 5.000 kişi yapmıştır herhalde. Scrimlere falan giriyorum arada sırada ya da ne bileyim bazen maç giriyorum, adam şey diyor bana. Reis senin paylaştığın Ultra HD yaptım, onu kullanıyorum. Çok teşekkür yani edenler var, böyle ilginç olaylar dönüyor. Şaşırıyorum yani. Umarım dediklerimi anlamışsınızdır. Şimdi gelin sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın grafiklere girdik. Gördüğünüz gibi HDR aşırıda. Şimdi ben bunu bozayım baba. Gel uygula. Lobiye dön. Hop hop. Görmüş olduğunuz üzere biz bundan bozduk. İçinden geçtik. Tık tık. Şimdi gel baba FPS'ime bir bakalım. Ekranı bir küçülteyim şöyle. Ben kaç FPS alıyorum? Bana onu göster. Kare hızını göster dedim. 58, 60, 59. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Yani 60'ın üstüne çıkmıyor. Hani daha belirgin olması için ne yapmam lazım? Şöyle bir yana kaydırsam. Gördünüz zaten bakın 39, 44, 25. Ben burayı yakınlaştırırım. Sizlere gösteririm zaten. Bile bile sağ sol yapıyorum daha net gözüksün diye. Hiç sıkıntı yok. Şimdi hızlı bir şekilde yapılışına geçelim. Hemen buradan geri gelelim. Öncelikle arkadaşlar sizin bu S dosyayı kurmanız lazım. Ben size S dosyanın alta linkini bırakacağım. Hatta ondan önce arkadaşlar dahil depolamaya tıklayıp Download'a gireyim. Görmüş olduğunuz üzere burada yok. Şimdi diyeceksiniz ki burada ne yok? Burada aktivite sav yok arkadaşlar. Onu şimdi buraya getireceğiz. Onun da linkini sizlere bırakacağım. Kameramı kapattım arkadaşlar. Kameramı kapatma sebebim ise şu. Ben sizlere açıklamayı şu şekilde yazacağım. Sizler bakın. Sağ tık yapın üstüne. Bağlantı adresini kopyala arkadaşlar. Hani bunun dışında üstüne tıklamayın. Sakın ha tıklamayın.
Burada bir tane link olacak. Ona sağ tık yapıp bağlantı adresini kopyalayın. Bu videoda değil, yani bu video dedim şu video değil. Tamam mı? Bu video değil. Şu anki yükleyeceğim videonun altında olacak açıklaması. Girin. Dediğim gibi bakın bağlantı adresini kopyala yaptınız mı bitti. Şimdi bizim burayla işimiz yok. Buradan çıkalım. Buradan geri yapalım. Buraya geldiniz arkadaşlar. Bir kere F9'a basıyorsunuz. F9'a bastıktan sonra tarayıcı açılıyor. Tarayıcıyı da açtıktan sonra sizlere verdiğim link var ya, onu buraya CTRL V yaparak yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra bir kere Enter'a basıyorsunuz. Sizleri bakın böyle bir yere attı. Ve burada da kiminizin linkinde direkt indirecek, kiminizin linkinde 3 2 1 saniye diye bekletecek. Şimdi bekledik. Hop, açılan sayfamız zaten burada. Gördüğünüz üzere zaten benim ekranlarda vardı. Ben size göstermek için tekrar bir daha yaptım. Buradan da aktiviteyi indiriyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz, zaten sol üst tarafta iniyor. Bu indikten sonra ben aşağıya S dosyanın linkini de bırakmış olacağım. Onu da indirirsiniz arkadaşlar. Bunları kurduktan sonra geri çıkıyoruz. S dosyamıza giriyoruz arkadaşlar. Dahili depolamaya gidiyoruz. Bu nereye gitti kardeşim? Download'a gitti. Niye? Biz bunu indirdik. Bakın buraya bir tane aktivite sav geldi. İlk başta bende bu yoktu. Sonra buna basılı tutuyorum güzel kardeşlerim. Ekranı şöyle bir büyüteyim. Umarım webcam'im önüne çıkmaz. Buradan da bir kere kese basıyoruz. Kese bastıktan sonra arkadaşlar buradan çarpıya bastık. Bastıktan sonra tekrardan dahili depolamaya tıklıyoruz. Buradan Android'i seçiyoruz. Android'den data. Bakın söylüyorum, yanlış yerlere koymayın arkadaşlar. Yanlış yerlere koyarsanız sıkıntı olur. O yüzden yanlışlık olmasın ki gönül rahatlığıyla kullanın. Hani çalışmaz çünkü yanlış yere koyarsanız çalışmaz. Sizde burada büyük ihtimalle iki tane olmayacak. Onun sebebini de sizlere söyleyeyim. Ben de şu an beta yüklü olduğu için bende şu an iki tane var arkadaşlar. Bu olayı da burada açıklık getirelim. Sizde Contenting IG yazandır. Buna tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra Files arkadaşlar. Files'tan sonra U4 Game. U4 Game'den sonra Shadow. Shadow'dan sonra bir tane daha Shadow. Sonra Save It. Sonra burada sizlerde farklı yerde olabilir. Buradan Save Games'i bulacağız. Yani Save Games diye yazılıyor. Aklınızda bulunsun. Buna bir kere tıkladık. Tıkladıktan sonra hiçbir şey yapmıyoruz. Aşağı tarafta yapıştır var. Yapıştıra bir kere yazıyoruz. Tümünü uygula demenize gerek yok. Üzerine yaz diyorsunuz. Bitti. Bu kadar arkadaşlar ya. Bal gibi doldu. Şimdi gel kardeşim buradan çık. Çık. PUBG Mobile'imize girelim. Arkada PUBG Mobile'imiz açılsın. Ben de sizlere ufaktan bu ayarlarımı göstereyim arkadaşlar. Bakın temel ayarlarım bu şekilde. Ben bunları zaten önceki videoda gösterdim. PUBG Mobile açılırken sizlere ufak bir özet daha geçeyim hızlı bir şekilde. Motor ayarlarına geliyoruz. Motor ayarını ben OpenGL'de kullanıyorum. Ama siz direkt de kullanabilirsiniz. OpenGL'de kullanma sebebim ise biliyorsunuz ki ben videolar çekiyorum. Daha kaliteli olsun yani, böyle çok güzel gözüküyor OpenGL'de. Haberiniz olsun arkadaşlar. Aşağılara doğru iniyorum. Buralar bu şekilde. Çözünürlükler tablet modu kullandığım için bunu kullanıyorum. Bunu merak eden arkadaşlar varsa güncel gameloop ayarlarımı paylaştım. Oradan bunları nasıl yaptığıma dair hepsini anlattım teker teker. Model ayarlarıma geldim. Model ayarlarım bu şekilde. Sakın ha ve sakın değiştirmeyin. Bu arada ilk başta dediğimi şu an söylüyorum. Akıcı kullanan arkadaşlar varsa ikisi birbiriyle çakışacak büyük ihtimal. HDR'ı bazılarınız yapamayabilecek. O ayarlarım da bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapmak isterseniz yaparsınız.
Şimdi güzel kardeşim. Benim FPS'im kaçtı şu an? Gördüğünüz gibi 3 basamaklı oldu arkadaşlar. Az önce 2 basamaklıydı. 70'e düştü. 70'ten 38. Hadi lan düzel. Heh, 111, 117. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi gel kardeşim ayarlar, grafikler. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar HDR'dayız. Burası da HDR'da. Ev zaten kafasına göre arkadaşlar. Bu arada bunları sakın ha değiştirmeyin. Güç tasarrufunuzu kapatın arkadaşlar. Fazla yiyor çünkü, düzgünleştiriciyi de kapatın. Gölgeler ister açık ister kapalı. Bunları oynayabilirsiniz ama onun dışında renkli, klasik, gerçekçi, yumuşak bunları ellemeyin. Bunlara bir kere dokunduktan sonra güm gümler. Şimdi gelin sizlere OpenGL'ın size faydasını göstereyim. Direktli olanlar arkadaşlar farklı bir şekilde ama OpenGL'de olanlar benim şekilde görecek. Şu direktli olanlar zaten şimdi diyecek ki farklı görüyorsun. OpenGL harbiden güzelmiş ama kastırabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse lafı da daha fazla uzatmadan gel kardeşim, bu nerede? Bak gireceğim şeyi unuttum, tamam mı? Heh, eğitim sahası. Gidelim kardeşim. Bakın bahsettiğim olay tamı tamına şu. Abi şuranın güzelliğine bak. Sizlere nasıl desem hani direkt kullananlarda genelde şeydir, hani ben direkt kullanıyordum. Önceden şeyi çok çekiyordum, hani bazı yerler gözükmüyor, tamam mı? Hani gözükmüyorlar kastım arkadaşlar. Hani şurası eğim değil mi aslında? Hani burada bu bende gözükmüyor. Tam nereden zıplayıp tutacağım edeceğim onlar gözükmüyor. Yani HDR'ımızda böyle. Hatta bir webcam'imi kapatayım arkadaşlar. Sol alt tarafta gördüğünüz gibi HDR FPS'i gördüğünüz gibi 111, 113. Daha da göstereceğim bir şey var mı bilmiyorum. Her şey bu şekilde. Hassasiyetlerimi falan isteyen varsa, hani kullanmak isteyen varsa benim hassasiyetlerim değişik baba. Kimisi diyor sekmiyor mekmiyor da baksana sekiyor. Bu nasıl sekmiyor, şuna bak. Tamam yani yine düzgün gidiyor kimisine göre de yapacak bir şey yok. Sizlere diyeceklerim ve anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Daha da yok. Dediğim gibi hani istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda belirtin. Kendim kullanıp deneyeceğim. Öncelikle ondan sonra sizlere sunacağım. Yoksa diğer türlü sizlere zaten sunmam. Hani niye kul hakkına gireyim ki kardeşim? Neyse lafı da daha fazla uzatmadan arkadaşlar, video işinize yaradıysa ve HDR 120 FPS yaptıysanız, yapamadıysanız da Discord adresimize gelebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Oradan yardımcı oluyorum ben sizlere. Instagram'da genelde pek aktif değilim ama Instagram'dan da takip ederseniz mutlu olurum. Neyse lafı da daha fazla uzattım farkındayım. Dediğim gibi arkadaşlar açıklamada Discord adresiniz var. Dediğim şekilde yaparsanız bal dök yala 10 numara oyun oynarsınız. Diyeceklerim bu kadardı. Daha da diyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.